يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب. في سبيل الله نمضي نبتغي رفع اللواء فليعد.
İslam'ın yalnızca ibadet esasları yok, inanç esasları da var. Yalnızca o yok, ahlak esasları var. Yalnızca o yok, sosyal hayatla ilgili, siyasi hayatla ilgili, aile hayatıyla ilgili, devletler arası münasebetlerle ilgili, savaş hukukuyla ilgili. İslam'ın her konuda mutlaka bir prensibi, bir esası vardır. Birisi kalkıp da şunu diyemez: efendim ben hem Müslümanım hem sosyalistim. Neden böyle söylüyorsun? Diyor yani ben inanıyorum, Müslümanım ama ben sosyalizmin ekonomik doktrinini kabul ediyorum. Neden yani İslam'ın ekonomik doktrini yok mu ki? Yani İslam'ın kendine has bir ekonomik sistemi yok, o eksik mi ki sen tamamlıyorsun? İslam'ın her alanda söylediği bir şey vardır ve hepsi birbiriyle uyum halindedir. Çelişki yoktur. Başka bir saatin parçasını getirip benim saatime takarsan çalışmaz. Her saatin parçası birbiriyle uyum halindedir. Başka bir saatte görev yapmaz. Sen İslam saatine sosyalist saatin parçasını takamazsın. Sanki İslam'ın kendine has bir ekonomik sistemi yok, aile hukuku yok, medeni hukuku yok, miras hukuku yok. O zaman herkes mesela kendi kafasına göre bir yerlerden bir şeyler alır. Ha, böyle söyleyen çok mudur? Hayır, çok değildir. Hem Müslümanım hem sosyalistim diyen pek yoktur. Ama hem Müslümanım hem demokratım diyenler çok çok fazladır. Halbuki farkı yoktur. Ha Müslümanım sosyalistim demiş, ha diğerini söylemiş. Arada bir fark yoktur. Çünkü nasıl Müslüman olmakla sosyalist olmak ikisi birbirine zıt ise, yani sosyalizmde dinsizlik de vardır. Efendim ben onu kastetmiyorum diyebilir adam. Ben dinsizliğini almıyorum. Ben neyini alıyorum? Ben dinle, imanla ilgili kısmını, dine bakışını almıyorum. Sosyalizmin bu yönünü reddediyorum. Ekonomik doktrinini kabul ediyorum. Neden yani eksik mi ki İslam? Yani İslam'ın öyle bir Yani İslam bu hayat için gelmiştir ve bu hayatta ekonomi de vardır tabii ki. İslam evrenseldir ve nasıl olur da ekonomik kısmını ihmal etmiş olabilir ki? Mümkün mü ki yani hayata hükmetmek için gelmiş olan bir din bütün zamanlara, bütün mekanlara gelmiş. Ve bu konu insan hayatında önemli bir meseledir ekonomi. Para kazanma, para harcama, helal yolları, haram yolları, bu dünyanın işleri ekonomi üzerine yürüyor. İslam'ın bu konuda bir şey söylemeden evrensel olması mümkün müdür? Sanki İslam söylememiş, oradan alıyor, tamamlıyor, yama, yama yapmaya çalışıyor. İslam'a sosyalizmin bir görüşünü yamalıyor.